Beş vakit namazımı kılıyor, duamı ediyorum ama hiçbir duam gerçekleşmedi ve olumsuzluklar yaşıyorum. Aşırı derecede hayattan bıktım. Ee, bir hocaya durumunu anlatmış. Ee, herhalde bir metafizik uzmanına. Ee, sizin demiş hocam e, bir metafiziklik durumunuz söz konusu değil demiş.
Şimdi evet olmayabilir. Ama sürekli düzelmeyen bir şeyler varsa ve sürekli başına bela diye tanımladığımız şey geliyorsa metafizik bir durumu olabilir. Çünkü bu kadar yoğun şekilde olumsuzlukların gelmesinde onların büyük katkısı olabiliyor. İkincisi, bu kardeşimizin hayatında işte bir türlü bereketim açılmıyor, bir türlü kısmetim olmuyor, bir türlü işte o olmuyor, bir türlü bu olmuyor, bir türlü kariyerim olmuyor vesaire. Bunlar sürekli oluyorsa gittiği yolu, gittiği yoldaki araçları değiştirmeli. Araç kendisi, kendi aracında sıkıntı var mı? Sen patlak lastikle yola gidiyorsun, diyorsun ki araba hep yana çekiyor, sağa çekiyor. Senin lastiğin patlak. Yani bunu suçlamak için söylemiyorum, yanlış anlamasın. Yani bir eksiklik vardır. Kendisinde yoksa annesinde babasında vardır. Kendisinde yoksa eşinde vardır, kocasında karısında vardır. Kendisinde yoksa evlatlarında vardır. Sen bir ebeveyn olarak diyorsun ki Allah kitap ya Allah, ama çocuğundan bir habersin. Çocuğun ne halt yediğini bilmiyorsun ya da biliyorsun göz yumuyorsun. Olmaz.
Evet.
Olmaz, mümkün değil. Dolayısıyla kendi lastiğimize bakacağız önce. Biz lastiğimize baktık, bir hata bulamadık. Her şey yolunda, tren rayında bir problem yok. Ama halen bunlar oluyor. O zaman tren rayında problem vardır. O zaman gittiğimiz yolda problem vardır. Yolda çukurlar vardır. E, o zaman niye aynı yoldan gitmeye devam ediyoruz? O zaman metodumuzu değiştireceğiz. Gittiğimiz yolun metodunu değiştireceğiz. Bir, bak bunlar çok önemli. Aile yapımızı değiştireceğiz kardeşim. Hatta ve hatta yemek yediğimiz odayı dahi değiştireceğiz. Gerekiyorsa evi değiştireceğiz. Yemek yediğimiz odayı dahi değiştireceğiz. Yemek yediğimiz sofrayı, yemek kurduğumuz sofra bezini, yemek yediğimiz çatalı bıçağı değiştireceğiz gerekirse, parantez içinde.
Yani bir mekan değişikliği diyorsunuz hocam.
Ve bu kullandığımız şeyleri değiştireceğiz. Çünkü beyni farklı şeyler kullanarak farklı sonuçlar elde etmek için zorlayacağız. Çünkü beyin senin yerine denklem kuruyor abi. Diyor ki kardeşim bu beyaz fincanla çay içmeye devam edersen bu beyaz fincan, fincanda içtiğin çayın midene giden o metabolizmadan geçen bütün yerlerde ben aynı sonucu veririm sana diyor. Sana faydası olmaz. Sen posa içiyorsun diyor. Peki posa içmemek için ne yapacağız abi? Bir, fincanı değiştireceğiz. Enerjisini değiştireceğiz. İki, fincanımızın içine Kattığımız o suyu harekete geçireceğiz. Hanıma diyeceğiz ki hatun sen bana çay yapıyorsun ama o suyu fincana koyarken, demliğe koyarken ona bir tane İhlas oku ya. Bir tane İhlas oku. Bir tane Fatiha oku. Bir tane Ayetel Kürsi oku diyeceğiz. Ya da nazar var. Bir tane Nas oku kardeşim diyeceğiz. Sen orada suyu ne yaptın? Suyu nurlandırdın. Yani tepeden tırnağa evdeki yaşamımızı baştan sona değiştireceğiz. Bunu da yaptık ama hala bir sıkıntı var. O zaman şunu yapacağız abi. Eğer metafizik sıkıntı yoksa diye bunları anlatıyorum. Metafizik sıkıntı varsa çözüm başka. Bunları da yaptıktan sonra bak bu kardeşime çok önemli bir reçete vereyim. Hatta herkese vereyim. Bizi izleyen herkese vereyim. Dışarıya çıktın. Sabah kalktın, iş için çıktın. Başka bir derdin var. Başka bir problem için çıktın. Ekmek almaya çıktın. Ona çıktın, buna çıktın. Aşağı indin, yukarı çıktın. Tekrar kapına gelip evin içine girdiğinde yapacağımız iki tane önemli şey var. Bakın bu nasihatı Kürşat kardeşin size veriyor. Bana dua edin. Bunu yapmaya devam edin. Evinizde neler olduğunu göreceksiniz. Bir, dışarıya çıktım, tekrar evime girdim. Selamun aleyküm dedim. Selamun aleyküm dedim. Evde biri olsun ya da olmasın. Peygamber Efendimizin sünnetidir bu aynı zamanda.
Evet.
Çünkü bizim haricimizde, insan haricinde birisi yoksa cin ya da melek olabilir. Selam verdik. Ve biz her zaman, biz, bravo, biz ne anlatıyoruz her zaman?
E cin var zaten hocam, değil mi?
Evimizde mutlaka yaşayan cinler var. Onlara selam verdik. Selam verdik. İkinci yapacağımız şey. Çok basit abi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Yaptık. Evimizi üfledik. Bu şu ayet, şu sure var ya, inanılmaz nurlu ya. Acayip nurlu. Bunu evimize girdiğimizde okuyup üflersek, hele bir de bunu sayısal değerlerine göre yaparsak, neydi sayısal değerlerimiz? bir, üç, yedi, yirmi bir, kırk bir.
Hep tek rakam.
Evet. Ben kalkıp da şimdi eve her girişinde kırk bir defa oku demiyorum kardeşim. Bir defa oku. Ama diyorum ki şöyle düşün. Bir araban var. Onunla otuzla gidiyorsun. Sen eve girdiğinde otuzla git. Bir kere oku. Ama hızlanmak istiyorsan, daha iyi verim almak istiyorsan o zaman o sayıyı yükseltebilirsin. üç defa oku. üç defa okumak da zor değil. on iki defa oku, yirmi bir defa oku, dokuz defa oku. Yani makbulü bir, üç, yedi, yirmi bir diye geçer ama bazıları dokuz olduğunu da söylüyor.
Evet.
Fakat biz başka yerlerden de konuştuk. dokuz değil yirmi bire atlıyor sayı. Yani selam vermek ve arkasından İhlas-ı Şerife okumak o evdeki inanılmaz bereket unsurlarını harekete geçiriyor. İkincisi, bunu da yaptık abi ve son formül.
Vakıa suresini gece yatmadan evvel okumaya devam ediyoruz. Allah Resulü'nün hadisi şerifi var ve e, senedi de sağlam, yani sağlam kaynaklardan gelen bir hadisi şerif. Orada diyor ki bir kimse yatmadan önce Vakıa suresini okumaya devam ederse ona fakirlik uğramaz. Vakıa suresi zenginlik suresi olarak geçer zaten. Dolayısıyla bak, anahtarı değiştirdik, yolumuzu değiştirdik, evdeki unsurlarımızı, fiziki unsurlarımızı değiştirdik. Yetmedi, eve girerken selama eksik etmedik. Yetmedi, eve girerken İhlas-ı Şerif'i okumaya başladık. Üçer defa, üçer defa, üçer defa.
Evet.
Her akşam da Vakıa suresini okumaya devam ettik. Ya gerçekten ve gerçekten o evin içindeki hem değişen huzuru anlayacaksınız ve o evin içindeki bereketin, bereket işte o enerjisinin nasıl harekete geçtiğini Allah'ın izniyle anlayacaksınız.